Televizyonda var mı böyle beğendiğiniz, son dönemde izlediğiniz?
Çok var canım televizyonda çok çok yetenekli çocuklar var ya. Türkiye'deki e, oyunculuk seviyesi bir sürü ülkeye göre daha yukarıda. Çünkü biz biraz Akdeniz ülkesiyiz. Biz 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 duygu doluyuz. Biz duygularımızı çok rahat ifade edebilen, e, kendini çok iyi ifade edebilen insanlarız. Yanlış doğru ama ifade edebiliyoruz. İfade biçimimiz bazen yanlış olabilir, fazla fevri olabilir ya da daha duygusal olabilir ama bir şekilde kendimizi ifade ediyoruz. Ama farklı kültürler bu kadar iyi kendini ifade edemiyorlar.
Bizim topraklar da çok müsait ya, böyle dramamızı da çok iyi yapıyoruz.
Evet, evet. Zaten mesela yani İspanyollar, İtalyanlar, Yunanlılar, Türkler, bu Akdeniz şeridinin bir duygu durumu var. Böyle bir duygularını ifade etme durumu. Mesela kuzey ülkelerinde o onu göremezsiniz. Hani Norveç, İsveç, Danimarka falan gibi. E, gündelik hayat da öyle yani. O ülkelere gittiğinizde sokakta insanların yüzlerine bakıyorsunuz. Yani biraz ifadesiz yüzler. E, biz de şöyle çıkın bir on dakika yürüyün sokakta farklı farklı suratlar görürsünüz, farklı farklı ifadeler görürsünüz. Orada biraz daha birbirine benziyor insanların ifadeleri. Daha az duygu gösteren ifadeler. Onun için de şey, e, Türkiye'de oyunculuk eğitimi almaya karar verenler e, boyutu yükseltiyorlar. İyi oyunculuklar var.